Hicran ateşiyle küle döner bir aşık Gelir sevgilinin eşiğine çalar kapıyı İçeriden bir ses gelir kim o? Kavuşmanın heyecanı ile yüreğin Ben der ben geldim Orada olmaz sevgili Demek hala sen varsın öyle mi? Git biraz daha yan öyle gel dağlara vurur kendini. Yan emriyle yanar aşık. Ta ki ne yanacak bir şey kalır kendisinde, ne kendisi kalır o yangından geriye. Bir kez daha koşar gelirse eline neşeyle, ama elsiz, ayaksız. Bir seher vaktinde çalar yarın kapısını, dilsiz dudaksız seslenir kim o diyen sevgiliye. Sen geldin, sen.